Arkadaşlar, harikulade bir yerdeyiz. Güzelçamlı'dayız. Vazgeçilmezimiz biliyorsunuz. Hiç bu taraflara hep gelip geçerken uğruyorduk ama şu güzellikleri, ağaçları yakından alabilirsek. Ağaçlarımız muhteşem ötesi, muhteşem ötesi. Ve teknelerimiz, küçük küçük balıkçı tekneleri. Denize nazır, harikulade bir restoran. Ve her şey gerçekten mükemmel ve çok ucuz bir yer. Şöyle tekneleri alabilir miyiz? Sevgili kameraman. Yaklaştırırsak. Ben alayım, isterseniz ben alayım. Teşekkür ediyorum. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Şu güzelliğe bakar mısınız? Tekneler kavuştular orada. Ah, güneşe karşı da göremiyorum ama denizin dalgası muhteşem. Görüyorsunuz, görüyorsunuz, evde olanlara gelsin. Muhteşem ötesi bir güzellik. Tekneleri göstermek istiyorum size ama ben göremiyorum yani. Güneş gözümü alıyor. Balıkçı, küçük balıkçı tekneleri ağı attılar. Şuradayken çekmek istedik ama şarj işte olayımız var. Hep çekim yapmaktan şarjımız kalmadı. Manzara harika ve nezih bir ortam. Nezih bir ortam ya. Şu ağaçlara bayıldım. Bakar mısınız? Şuraya çadır atılabilir mesela. Şuraya çadır atılabilir. Belki de çadırlık için yapıldı burası. Denizin dalgası muhteşem, muhteşem, muhteşem. Uhu, bakar mısınız ya? Ağaçların gövdelerine bakın arkadaşlar. Çok güzel. Güzelçamlı hemen limanın yakını. Çok güzel. İşte cennetim. Cennetim. Bakar mısınız? Ağaçların gövdesine bakın arkadaşlar. İnsanlar ağaçların gövdesinde oturuyorlar. Hoşça kalın, dostça kalın.